Hey, merhaba, başlıyor eğlence. Rakip takım için işkence. Yoksa evet, Müslüm Baba var kalede, o bir efsane. Taraftarların dilinde Müslüm Baba, kupalar düşlerinde. Güvenirler Müslüm'e, biraz da söz verelim spikere. Maçın son dakikaları, heyecan büyük. Uzaktan sert bir şut. Hayır, ben bakamam. Gol mü? Müslüm Baba lütfen topu tut. Süper bir kurtarış. Kalede varsa Müslüm Baba golü unut. Unut. Büyüksün Müslüm Baba. Nedir bu Müslüm Baba'nın sırrı? Tabii ya. Kramponu kırmızı gönül ister, aradığını hep mi bekler, hep mi olur? Gönül ister işleyişini hiç mi bilmez, hiç mi soramaz? Beni alsa nafile nafile yerime bir şey koyamaz. Yalvarsam da kal diye kal diye o yerinde hiç duramaz. Onun arabası var, güzel mi? Güzel. Şoförü de var, özel mi? Özel. Bastı mı gaza gider mi? Gider. Maalesef ruhu yok. Onun için hiçbir hiç şans yok. Onun arabası var, güzel mi? Güzel. Şoförü de var, özel mi? Özel. Bastı mı gaza gider mi? Gider. Maalesef ruhu yok. Onun için hiçbir hiç şans yok.
Onlarla başladı eğlence. Rakip takım için işkence. Yoksa evet, Müslüm Baba var kalede, o bir efsane.